Kütahya'da rekor. Kütahya halkına hizmet etmenin heyecanı, mutluluğu, gururu ve onurunu taşıyarak rekordan rekora koştular. Merkez Kütahya Halk Eğitim Merkezi kırıldı. Müdürüyle, idarecisi ile, öğretmeniyle, personeli ile yediden yetmiş yediye gece gündüz hizmet ederek rekor kırdılar. Çalışmalarında temizlik, düzen ve titizliğe önem veren çalışmanın, inanmanın, azmin her zaman kurumları ve kişilere başarıya götürdüğü örneğini bir kez daha kanıtlayan Kütahya Halk Eğitim Merkezleri ve Merkez Halk Eğitim Merkezi başta olmak üzere kuruluşlarından bu yana İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile organize çalışarak yediden yetmiş yediye yüzlerce, binlerce öğrenciye öğrenmenin ve öğretmenin yaşı yoktur düsturuyla eğitim verdiler. Kütahya İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Başyiğit, Kütahya Halk Eğitim Merkezi'nin kendileri ile ve devletle bir bütün olarak işbirliği ve organize içinde olduğunu dile getirerek şu açıklamalarda bulundu. Pandemi döneminde günlük yaşam alışkanlıklarının değiştiğini ve bu yönde aile okulu projesini hayata geçirdiklerini belirten Müdür Başyiğit, proje çerçevesinde üç farklı eğitim planlanmıştır. Bunlardan birincisi aile okulu eğitici eğitimi, hizmet içi eğitim kursu. İkincisi aile okulu eğitici eğitimi, yaygın eğitim kursu ve üçüncüsü ise aile okulu eğitimi, velilere yönelik yaygın eğitim kursudur. Bu kapsamda aile okulu eğitimine katılan veliler ise aile içi iletişim becerileri, bilinçli ve güvenli teknoloji kullanımı, çatışma ve stres yönetimi, bağımlılıkla mücadele, sosyal duygusal kırk iki gelişimi, akran ilişkileri, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktivite, ahlaki gelişim konularında eğitim almaktadırlar. Aile okulu eğitici eğitimine doksan öğretmenimiz katılıp belge almaya hak kazanmıştır. Aile okulu projesi kapsamında velilere yönelik kırk iki kurs açılmış ve iki bin iki yüz yirmi üç velimize eğitimlerimiz devam etmektedir ifadelerini kullandı.